Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şimdi sizlere brokolili tavuk tarifi vereceğim. Protein önemli dedik, tavuk var tarifte, sebzeler de önemli dedik, brokoli de var. Bu ikisini de tek bir tencerede pişireceğiz ve bunu çeşitli baharatlarla lezzetlendireceğiz. Oldukça besleyici ve sağlıklı bir öğün olacak bu. Ee, özellikle brokoliyi daha önce yemeyen arkadaşlar varsa ve hakkında kötü duyumlar aldıysanız e, sizin de bu tarife bir şans vermenizi tavsiye ederim. E, çünkü o kadar kötülendiği kadar kötü bir gıda olduğunu düşünmüyorum ki ben oldukça severim, e, lezzetli bularak yerim yani. Aynı zamanda limon ve sirkeye de çok yakışıyor. Öyle o şekilde de deneyebilirsiniz. Tavuk zaten bildiğimiz tavuk. Bunu pişirdiğimizde gayet lezzetli, güzel bir öğün olduğunu düşünüyorum ben. Hemen başlayalım.
Burada altı yüz gram tavuk göğsüm var arkadaşlar. Bunun yağlı kısımlarını ayıklıyorum ve ardından kuşbaşı olacak şekilde doğruyorum bunu. Bunun boyutunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yer, yerken nasıl seviyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz. E, uğraşmak istemezseniz kasabınızdan da rica edebilirsiniz. Kuşbaşı olarak alırsınız. Direkt o şekilde hazırlarsınız. Ardından bunları derince bir tencerenin içine koyuyorum. Bu arada tencerenin altını henüz yakmadım. E, şimdilik bunlar burada duracak sadece. Sıra geldi brokolilere. Burada yine yarım kilo kadar brokolim var. Bunun miktarını arttırabilirsiniz isterseniz. Bunun önce saplarını kesip e, ayırıyorum. Ardından kestikten sonra bunları çiçek şeklinde böyle ayıracağım ellerimle ve sapı uzun olanları yine birazcık kısaltıyorum. Pişirmeye daha uygun hale getirecek şekilde. Sonra bunları iyice yıkıyoruz arkadaşlar. Hatta mümkünse sirkeli suda bunu bir, bir süre e, bekletirseniz çok daha iyi olacaktır. Ardından tavuklarımın üzerine su ekliyorum arkadaşlar. En azından bir iki parmak, üç parmak kadar geçsin su tavukları. Çünkü brokoliyi de aynı anda pişireceğiz. O yüzden su ihtiyacımız olacak suya. Ardından bu suyun üzerine çok az miktarda yağ ekliyorum. E, zeytinyağı. Bunun yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. E, bu hem tavukların piştiğinde çok kuru olmasını önleyecektir hem de ayrı bir lezzet katacaktır yemeğe. Çok fazla kalorisini de arttırmayacaktır. Ve bir e, çay kaşığı kadar tuz ekliyorum bir de. Sonra bunu iyice karıştırıyorum arkadaşlar tavuğa ve suya. Ve karıştırdıktan sonra da sıra geldi brokolileri eklemeye. Brokolileri böyle yine çiçek çiçek tek tek böyle üzerine ekliyorum. Ve ocağımın altında açıyorum bir yandan. Bunların hepsinin suyun içine girmesi gerekmiyor bu arada. Buharıyla da pişecektir. Ve bunu en azından bir yarım saat kadar pişirmenizi ben tavsiye ederim. Ardından brokolilerin üzerine limon sıkıyorum bol bol. İsterseniz sirke de dökebilirsiniz. Çok yakışıyor ikisi de. Tavukların üzerine de karabiber, kekik ve e, kırmızı pul biber koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu kadar. Afiyet olsun.
Tarifimizi yapın bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ben sizin için bu bir tadına bakacağım. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka yapın, deneyin. Tarif hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Aynı zamanda ne tür tarifler istediğinizde bundan sonra e, yine yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olmayan varsa şuradaki abone adresine tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.